Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. İçimdeki Tarot kanalına ve videoma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Umarım hepinizin günleri güzel, huzurlu ve sağlıklı geçiyordur. Bugün sizlerle niyet ettiğiniz kişilerle alakalı, aslında daha çok süreçlerinizle, bu kişiyle olan yolculuklarınızla alakalı bir araya geldiğinizde nasıl bir enerji açığa çıkartıyorsunuz veya çıkartabilirsiniz? Yani gerçekten eril ve dişil olarak bir süreç içerisine girdiğinizde veya bir enerji birliği içerisine girdiğinizde açığa çıkacak olan enerji nedir? Sizin kendi aranızda, ikinizin arasında ve bütüne katkınız ne olabilir? Yani sistem sizi bir araya getirdiğinde bütüne, kolektife yaydığınız enerji, katkı ne olacak? Bu videonun aracılığıyla neden bir araya getirildiğinize dair belki bir cevap bulabilirsiniz. Ya da bir araya geldiğinizde nasıl bir enerji açığa çıkacağına bakarak şu an neye hazırlandığınız noktasında belki farklı açıdan bir cevap bulabilirsiniz. Nasıl bir cevap alacağımızı şu an bilemediğim için yine ben sizin için doğru bir rehberlik olmasına ve faydalı bir açılım olmasına niyet ediyorum arkadaşlar. İki adet de tüyümüz var. Kırmızı tüy ve mavi tüy olmak üzere. Hangisine çekiliyorsanız, hangisinin enerjisi şu anda bu süreç dahilinde sizi çekiyorsa bir tanesini seçmenizi rica edeceğim. İkisini birden çünkü biraz kafa karışıklığı olabilir. İki sorumuz var zaten. Dediğim gibi bir araya geldiğinizde nasıl bir enerji açığa çıkacak ve bütüne katkısı bunun ne olacak? Biraz mikro, biraz makro bakmış olacağız. Ben kırmızı tüyü seçenlerle başlayacağım arkadaşlar. Kırmızı tüyü seçenler için bu iki enerji eril ve dişil olarak bir araya geldiğinizde ne açığa çıkartabilirsiniz ya da ne açığa çıkar? Ve bunun bütüne katkısı ne olur?
Burada gerçekten arkadaşlar özellikle bu bağlantıdaki eril enerjisi ama hiç fark etmez burada eril dişil. Ama özellikle bağlantıdaki eril enerji için gerçekten kendi değerini, kendi gerçekliğini, kendi potansiyelini tamamen keşfettiği, belki kendisini gördüğü bir enerji açığa çıkacak burada. Eğer ki bu bağlantıyı da bir araya gelmeyi, bunu yaşamayı tercih edebilirse. Bu böyle kendi özdeğerini, öz saygısını kazanmaktan ziyade evet bu da var ama tamamen kendisiyle yüzleşmek, tamamen kendi potansiyelini, kendi içindeki ile karşılaşmasıyla alakalı bir süreç var burada. Ve bu da şöyle bir durum doğuracak zaten otomatikman eril enerji için, yani belki siz dişilseniz dinleyen partneriniz için amacını keşfetmek. Ya bu hayata niye geldiğini keşfetmek ya kendisindeki potansiyeli, amacı keşfetmek. Neden şu anda buradayım, neden bu ilişki içerisindeyim? Kendiyle alakalı çok büyük bir şeyle karşılaşmış olacak. Bu onda ciddi anlamda yüksek bir enerji açığa çıkartacak. Bu tabii ki sadece eril enerji için değil, belki sizin de kendi içinizde keşfettiğiniz ama sadece keşfetmenin bir işe yaramadığı, gerçekleştirmeniz de gereken ve gerçekleştirmek için de belki bir partnere, yani diğer tarafınıza, diğer yarınıza ihtiyaç duyduğunuz için bir araya geldiğinizde siz de kendi potansiyelinizi, kendi ışığınızı ya da amacınızı gerçekleştirebilir hale geleceksiniz. Dışarıya yayabilir hale geleceksiniz. Bu en büyük açığa çıkacak aslında enerji olacak sizin için ciddi anlamda. Ve bunun yanında arkadaşlar bakın korkulardan arınmak. Ruhsal bir kart geldi zaten burada. Yani bizi aşağı çeken korku, kaygı, endişe, düşük enerji titreşimlerin gerçekten yok olup biraz daha ruhsal bir enerjinin, bir kapının aralanması, bu iki enerjinin bir araya gelmesiyle ciddi bir güçlenme var aslında. Çünkü ruhsal yan biraz daha güçlenmiş oluyor. Bu enerji biraz daha aktif olduğu için doğal olarak kendini keşfeden ve kendi potansiyelini gören bir insanın ya da bunu gerçekleştiren bir insanın zaten korku ve kaygıları otomatikman azalmış veya etkisini biraz daha yitirmiş olacak. Bu da birazcık bir araya gelişinizin bir armağanı ya da bir hediyesi gibi olabilir. Burası da çok güzel bir enerji de geldi. Kırmızı tüy seçenlerde mutlu aile ve güven kartı arkadaşlar. Yani burada bu hayat içerisinde sağlam bir zemin, sağlam bir ilişki, güvenli bir alan, belki güvenli bağlanma, belki güvenli sevgi deneyimi yaşayabileceksiniz gibi gözüküyor.
Yani bu eril ve dişil kırmızı tüyde bir araya geldiğinde gerçekten de bir güven, bir güvenli alan, bir sıcaklık, bir yuva enerjisi, korkulardan ve kaygılardan arınma, ruhsal manevi enerjinin daha aktif olması ve gerçekten bu potansiyeli artık yaşayabiliyor olmakla alakalı bir enerji bir araya getireceğinizi görüyorum. Burada eril enerji biraz daha baskın geldiği için en çok eril enerji bu bağlantıya direniyor veya sınavlar veriyor olabilir. Çünkü kendisiyle ciddi anlamda bir yüzleşme ve açığa çıkartma hali söz konusu. Sizde kendi yansımasını görüyor olma ihtimali yüksek o nedenle kırmızı tüy seçenlerde. Yani ona kendisini yansıtıyor olma ihtimaliniz çok yüksek. Peki bakalım bütüne nasıl bir katkı olacak siz bir araya geldiğinizde? Arkadaşlar, insanların kafalarının içerisindeki ikilemler ve kararsızlıklar giderilecek olabilir. Belki siz şimdi gerçekten ruh eşi, ikiz alev gibi bir bağlantıya sahipseniz, doğal olarak bu bağlantıda bir araya gelenler çok net belki günümüzde gözükmediği için veya dışarıdan acaba böyle bir ilişki olduğunda nasıl bir ilişki oluyor? Buna dair bir takım kafa karışıklıkları var. Hem de gerçekten böyle bir ilişki yaşanabilir mi, yaşanamaz mı noktasında olabilir. İşte ruhsal güçler sevgi mi daha güçlüdür, mantık, dünyasal şartlar ve materyalizm mi daha aslında işte olması gerekendir gibi karışıklıklar olabilir. Yani insanların bir takım kararsızlıkları, kafa karışıklıkları, bu günümüzde toplumda açığa çıkan ikilemler, ikililikleri aşmak adına gerçekten bir örnekleme açığa çıkartacak olabilirsiniz. Evet. Bakın eril enerji kendi eril, yani kolektifteki eril enerjilerdeki bu karmaşıklık, bu ikilemlik konusunda gerçekten bir örneklem sağlayacak olabilir. Dişil enerji ise gerçekten aşk ve sevgi konularında aslında yalnız olunmadığının, yani aşkın ve sevginin belki kazanabileceğinin, burada aslında hiç kimsenin bağlantıda yalnız olmadığını yayacak, böyle bir enerji yayacak olabilirsiniz. İkinizin de farklı farklı misyonları var sanki kırmızı tüy seçenlerde. Tabii ki bu misyonları siz kasıtlı yapmak durumunda, yani bu anlattıklarım için bir şeyler yapmak zorunda değilsiniz. Bunlar dışarıya yayacağınız enerjiler veya çevrenize göstereceğiniz durumlarla alakalı bir şey. Burada da aşk geldi. İki kez aşk kartı geldi. Burada gerçekten bir bağlantıdan da bahsediyor olabiliriz. O yüzden bu bağlantının yaşanmasının ciddi bir kolektif aslında etkisi olacak. Özellikle kararsızlıklar, ikilemler, güvensizlikler, yani böyle bir bağlantı yaşanabilir mi konusundaki durumlar, aşka, sevgiye karşı güvensizliklerimiz, kök salamamalarımız, kendimizi yalnız hissedişlerimiz. Çünkü sizde bakın zaten bunlar şifalanıyor.
İşte buradaki korkular, yani insani korkular. Kolektifte bunları temizlemek, bunları şifalandırmak, aşk, sevgi enerjisini daha fazla yaymak adına bir misyonu olabilir. Kırmızı tüyü seçenlerdeki bu eril dişil enerjinin, ama duygusallık, ruh kapısı ve iki kez aşık kartıyla bunlar biraz daha baskın geldi açıkçası. Siz bir araya geldiğinizde kolektife aslında tam da yapmanız gereken bir katkıyı yapmış oluyorsunuz. Kolektif bilinçten bu kararsızlıkları, bu şüpheleri, gerçek aşkı yaşamamız ve var etmemiz için engel olan işte bu düşük frekanslı durumları temizlemek adına bir katkı da burada sağlanacak olabilir. Çünkü sizde zaten temizlenecek. Yani burada sizde olan şey bütüne hizmette olduğu için aynı zamanda sizin bir araya gelmeniz zaten bunları temizliyor. Doğal olarak da kolektif bilinçte de böyle bir hizmet, böyle bir fayda ve etki yapma ihtimaliniz yüksek. Evet, kırmızı tüy seçenler gerçekten çok güzel bir cevapla geldi. Umarım sizin için de faydalı olmuştur ve ben mavi tüy seçenlerle devam ediyorum. Mavi tüyü seçenler tekrar hoş geldiniz. Bakalım siz eril ve dişil olarak bir araya geldiğinizde hangi enerjiler açığa çıkartabilirsiniz ve bunun kolektife yansıması, katkısı, faydası ne olabilir?
Burada da bu kart gelmişti. Mavi tüye, kırmızı tüye, pardon kırmızı tüye, mavi tüye de geldi. Yani ruhsal bir taraf var zaten. Bir araya geldiğinde belli ki kolektifte şu an biraz gruba ayırmış olsak da ruhsal enerjinin, ruh kapısının açılmasıyla alakalı bir enerji demek ki açığa çıkacak bu videoyu izleyenlerde ağırlıklı olarak. Ve burada bir iyileşme, bir sağlıkla, bir psikolojik özellikle iyileşmeyle ve ruhsal bir iyileşmeyle geldi arkadaşlar. Yani siz eril ve dişil olarak bir araya geldiğinizde iki tarafında hem ruhsal hem fiziksel hem psikolojik bir takım şifalanmaları gerçekleşecek. Biraz daha ruhsal enerji, o ferahlık veren, şifa veren, insanın ruhundan gelip de gerçekten aklını, mantığını, zihnini artık nerede bir sıkıntı varsa bunu temizleyen, ferahlatan, rahatlatan bir enerji aranızda açığa çıkacak olabilir. Ama burası çok güzel geldi. Arkadaşlar şimdi siz ayrı ayrı kaldığınızda eril ve dişil olarak zihninizde inşa ettiğiniz şeyleri hayatta gerçekleştirmekle alakalı biraz sıkıntı yaşıyorsunuz. Yarım kalıyorsunuz. Eril ve dişil olarak bu hayatta, yani yaşam formunda ayrı yaşamlar sürdüğünüzde kendi hayat amaçlarınızı gerçekleştirmekte veya bu hayat amaçlarını bulmakta, bu basit bir iş, bir hobi, bir isteği hayata geçirmek, bir konuda kendini ispat etmek bile olsa biraz enerjiniz ya düşük kalıyor ya yarım kalıyor veya tam anlamıyla potansiyelinizi açığa çıkartamıyorsunuz veya tam bir sonuç elde edemiyorsunuz. Bu konuda biraz sıkışık enerjilerde kalıyorsunuz. Siz bir araya geldiğinizde belli ki mavi tüyün birazcık karşı tarafına ihtiyacı var bu konuda. Eril ve dişil olarak bir araya geldiğinizde amaçlarınızı gerçekleştirmek konusunda ciddi bir enerji ve destek açığa çıkartacaksınız. Burada bence en büyük faktör bu olacak. Birbirinize en büyük faydanız bu olacak. Hem yapmak istediğiniz amaçları keşfetmek, bu bir yaşam amacı olabilir. Bu hayatta kendinizi var etmek istediğiniz bir alan olabilir. Hem bunu keşfetme konusunda ama daha ağırlıklı olarak keşfettiğin hayatı da yayabilme, hayatın içerisinde bunu yaşayabilme konusunda ciddi bir destek ve enerji burada açığa çıkacak ikiniz için de. Burada biraz finans durumları da açığa çıktı. Burada zaten biraz dünyasal şeyler de var. Yani belli ki mavi tüy partnerinden ayrı kaldığında dünyasal konularda biraz zayıf düşüyor olabilir. Eril enerji finansla sınanıyor olabilir. Dişil enerji yapmak istediklerini çok hayata geçirecek fırsatları bulamıyor olabilir veya parasal konularda çok büyük bolluklar belki dişil enerji de yaşayamıyor olabilir bu noktada. Ve yaptığı, hayata yaydığı ve etkinin tepkisini geri alırken biraz zorlanıyor olabilir. Alıcı enerjiler biraz eksik kalıyor olabilir. O yüzden burada yaşantınız size ayrı kaldığınızda Bir türlü tam manasıyla açılamayan kapılarının daha sonuna kadar açıldığını, bunları daha rahat gerçekleştirebildiğinizi, daha güçlü bir biçimde 3D boyutunda var olabildiğinizi, bu hayatın materyalleriyle biraz daha rahat yaşantınızı sürdürebildiğinizi ve buna biraz daha uyumlanabildiğinizi göreceksiniz karşılıklı olarak. Bir araya geldiğinizde açığa çıkacak enerji bu şekilde gözüküyor. Peki bakalım bütüne nasıl bir katkı yapabilir bu durum? Aa, çok güzel. Arkadaşlar bütüne de şöyle bir hizmet var burada. Herkesin, özellikle sizin tarzınızda, yani sizin ilişkinize benzer ilişki yaşayanlar kolektifte, insanlıkta yaşadığı kaygı, sıkıntı, endişe, işte bir takım işaretler alıyorum ama emin değilim. Burada bir kendini sabote etme hali var. Yani bir şekilde bu süreçte, bu yolculukta kendi kendisiyle çelişen, aldığı işaretleri ya doğru okuyamayan veya okuyor olsa bile emin olamayan, yani sürekli bir kendini ve sürecini sabote etme halinde olan kişilere büyük bir şifanız olacak. Onların sıkıntıları, endişeleri, kaygılarını giderecek büyük bir enerji açığa çıkacak. Yani hani şu boyutta olanlarda acaba ben kendim mi uyduruyorum bunları yoksa gerçekten böyle bir süreç yaşanıyor mu gibi ikilemleri olan, sıkıntıları, endişeleri olan, kendini bu yolculukta sabote eden, açığa çıkartamayan kişilere kolektifte bir katkı olacak gibi gözüküyor. Özellikle burada bir kırık kalp ve imagination geldiği için yani hayaller, istekler aslında gerçekmiş. Yani ben kendi kendime belki bir şeyler yaşamıyormuşum veya işte şu pozisyonda olan insanlar. Bir hayallerim var veya soyutta yaşadıklarım var, bir de gerçek dünya var. Yani biraz size benzer aslında kişiler. Gerçek dünyada çok tatmin olmayan veya gerçek dünyada tam istekleri gerçekleşmeyen, 3D boyutunda biraz kırgın, gerek hayatın gerçekleriyle, gerek partneriyle yaşayamamasıyla, gerek içinde yaşadığı, kendi içindeki bu durumlarla alakalı barışık olamamasıyla, ya hayat zede diyeceğim birazcık. Yani hayat zedeler biraz böyle siz onlara biraz dokunacakmışsınız gibi gözüküyor açıkçası. Hayatın içerisinde biraz kırılmış, gücenmiş, biraz geri planda kalmış kişilere de bir enerji gidecek olabilir burada bütüne katkınızda. Evet. Yani ben gerçekten de kendime saygı duymaya başlayacağım. İsteklerim, niyetlerim bu hayatta gerçekleşebilir olduğunu hissetmeye başlayacağım. Yani dünyayla barışma, somut gerçeklikle barışma, sizin bütüne yapacağınız katkı bu. Çünkü bir araya geldiğinizde de açığa çıkacak enerji somut tarafla barışma olacak arkadaşlar. Somut tarafta da başarılı olmaya başlamakla zaten siz kendinize, birbirinize bir fayda sağlayacaksınız. Ve bütüne yaptığınız katkı da bu olacak. Çok ruhsal, çok soyut alemde belki bu düzlemde yaşayan insanların somutla çok barışamaması, bu düzlemde başarısızlıklar yaşaması, ikilemler yaşaması, kendini sabote etmesi, sürecini sabote etmesi gibi konulara bir şifa enerjisi, bir destek enerjisi bu bağlantı vasıtasıyla gidecek olabilir.
Yani çok birbiriyle örüntülü geldi. Yani belli bir aşamada sizinle benzer, işte diğer yarınızdan ayrı geçen sürede sizin yaşadıklarınız hayata karşı ama bireysel hayatla birebir yaşadığınız sıkıntıları yaşayan insanlara birazcık sanki destek ve şifa olacak gibi gözüküyor. Sizin bir araya gelmeniz. Bütüne katkınız da burada oldukça güzel geldi. Burada anlattıklarım sizi çok endişeye sokmasın. Yani diğer yarınıza, diğer kişiyle bir araya gelmeden ben bu hayatta bir şey yapamayacağım anlamında değil. Belki tam bütün bir potansiyel enerji açığa çıkmıyor olabilir. Ama zaten bunlardan bahsedebiliyorsak ve siz bunları dinleyebiliyorsanız da bunun olması için zaten sistem sizi hazırlamıştır. Yani daha büyük bir tamamlanma, somut hayatlara daha güzel başarılar ya da somut düzleme daha barışık yaşayabilmek hayatın realitesi ve gerçekliğiyle. Zaten bunların yaşanması için de böyle bir sürece hazırlanıyorsunuz aynı zamanda. O yüzden daha çok bu açıdan bakmak gerek diye düşünüyorum. Burada mavi tüy seçenlerin gerçekten kendinize olacak faydanızla bütüne olacak faydanız çok benzer paralel hissettirdi bana. Evet, mavi tüy seçenlerin de açılımı bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım sizin için güzel bir açılım olmuştur. Ve bir sonraki açılımlarda sizlerle tekrar görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.